Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çay demlenene kadar mayalı hamurdan iki bardak suyla tencerede susamlı kolay pişi tarifi yapacağım. Kahvaltıya deneyiniz. Ben sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Bu güzel tarifimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. İlk olarak tarifimde iki bardak ılık suyum var. Bir su bardağı ılık suyumu kabımın içerisine alıyorum. Hemen üzerine bir su bardak daha ılık su atıyorum. Bir paket mayam var. Bir yemek kaşığı toz şekerimi güzelce mayanın aktifleşmesi için karıştırıyorum. on dakika bekleteceğim bu şekilde. on dakika bekledi şu anda. Hemen üzerine unumu alıyorum. Onun üzerine de bir tatlı kaşığı dolu dolu tuzumu ilave ediyorum. İlk olarak spatulamla hamurumu güzelce karıştırıyorum kıvam alana kadar. Böylelikle hamur mayayla, şekerle, suyla birleşecek ve toparlanacak, aktif hale gelecek. Hemen üzerine tekrardan unumu ilave ediyorum. Ben unumu sürekli hep böyle kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Yoğurma işlemime geçiyorum şimdi. Hamurumu elimle yoğurmaya başlayacağım. Hamurumu yoğuruyorum. Kıvam alana kadar hamurumu yoğuracağım. Üzerine aldığı kadar tekrardan un döktüm. Yoğurma işlemime devam ediyorum. Hamurum toparlandı. Masamın üzerine aldım hamurumu, masamın üzerinde yoğuruyorum.
Poşet taktım hamuruma, mayalandıracağım. Yarım saat mayalandırdım hamurumu. Yarım saat yeterli. Ve üzerine süt sürüyorum. Elimle biraz açmış olduğum hamurumu. Sütünüz yoksa su da kullanabilirsiniz. Tabağımın içine susam almıştım. Susam almış olduğum tabağımın içerisine sütlediğim hamurumun üst kısmını çevirerek bırakıyorum. Ve orada onun yapışmasını sağlıyorum ellerimle üzerine basarak. Şimdi aynı işlemi hamurumun üst yüzeyine yapacağım. Tekrardan sütümü süreceğim üstüne. Her tarafını hamurumun sütlüyorum. Üzerine susam serpeceğim sütlemiş olduğum hamurumun her tarafına. Susamları güzelce gezdiriyorum. Tabağımdan aldım. Hamurumu masaya koydum. Üzerine un serpiyorum. Hamurumu rahat açabilmek için. Çok fazla un serpmeyin. Oklavayla birazcık hamurumu açıyorum. Sonra elimin, avucumun içiyle basa basa açmaya devam ediyorum hamurumu. Büyütüyorum avuç içiyle basa basa. Ve bir bardak yardımıyla hamurumu kesiyorum. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz hamurunuzu. İsterseniz daire şeklinde, isterseniz farklı aparatlarla. Ben bir bardak yardımıyla hamurumu kesiyorum. Seçim size kalmış.
Bardakla kesmiş olduğum hamurlarımı tabağımın içerisine ya da tepsinin içerisine dizeceğim ve kızartma işlemine gideceğim. Tek tek hepsini çıkarıyorum. Böyle bu şekilde. Tabağımın içerisine aldım. Yağda kızartma işlemime başladım. Hamurlarım bitene kadar kızartma işlemime devam edeceğim. Balon balon şişti. Görüntüsü, tadı, lezzeti harika olan bu pişi tarifini muhakkak deneyin derim. Kahvaltılara çok güzel oluyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Tariflerimi beğeniyorsanız ücretsiz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Zili açtığınız zaman da bir sonraki tariflerden haberdar olursunuz. Ufak da olsa beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Gönlünüzdeki tüm güzellikler sizleri bulsun.